Cihan'a evliliğimizin gerçek olduğunu kanıtlayacağız diye rezil olduk herkese.
Adam aşık, pervasız, ben ne yapayım?
Ne demek bu?
Sadece jest yapmak istedim. Hani medeniyiz ya.
İnşallah elimizde patlamaz. Ama ben yanarsam seni de yakarım Beyza Hanım.
Oktay Efendi! Oktay Efendi! Oktay Efendi! Çabuk arabaya çık, çabuk.
Hançer Hanım zehirlenmiş. Eşiniz kaç aylık hamile?
4 ayı geçti.
Haftasını bilmiyor musunuz? Eşinizin kan grubunu biliyor musunuz?
O RH pozitif.
Senin çocuğun Cihan.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.